Geriye dönmedi neler neler duydum ama Söyledim Aldım elime günleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim Kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama Söyledim Aldım elime günleri sensiz ve kötüm güldü Dertledim, topladım güçleri Unutuldum ama öldüm sensiz, sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadına sevdim Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadına sevdim Sensizdim

Gözler, ki bizim silahımız Çip içip içip sıkıyoruz Çekmişiz bakımları kravatlar sıkıyor Dört kuruşluk adamlara hale marka çıkıyor bizim gibi <laughs> seneler asmanı seçiyordu Ne için yaşıyoruz hiçbir şeyin tadı yok Yarayı dikiyoruz ve de bana yazıyoruz Sokaklar illegal hiçbir suçun kaydı yok Bak ağaçtan gülmedim bana yazıyor Aşıktan yana gülmedim kara baktım Ben ölmedim Kimse geriye dönmedi Neler neleri duymaması ölmedim ölüme dünleri sensiz büyüdüm günleri dert edip topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim Kimse Dön, geriye dönmedi neler neler duydum ama sönmedim Aldım ölüme dünleri sensiz büyüdüm günleri dert edip topladım <laughs> düşleri Unutuldum ama